Din felsefesi adına en güzel kitap nedir sence? Yani şunlar Türkçe'ye çevrilmiş önemli eserler. Türkçe'ye çevrilmesinde benim de tez jürimde ve komitemde olan Rahmi, Rahim Acar tercüme etmiştir ya da editörlüğünü yapmıştır. Din Felsefesi Seçme Metinler ve Akıl ve İnanç. Bu kitaplarda din felsefesine giriş düzeyinde çok şey öğrenirsiniz. İleri okumalar ise makalelerde, kaynakçadaki makalelerde bulabileceğiniz şeyler. Yani zaten ileri okuma yapmak istiyorsanız giriş seviyesi kitapların kaynakçalarına bakın. Oralardan ileri okuma yaparsınız. Stanford'da Philosophy of Religion yazın. Stanford, Stanford İnternet Ansiklopedisinde. Kaynakça bölümünde pek çok ileri okuma vardır. Stanford'u kesinlikle tavsiye ederim. Yani bir makale yazıp, felsefi bir makale yazıp yolu Stanford'dan geçmeyen çok az insan vardır.